Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Rusya'nın Ankara Büyükelçiliğinden Rus haber ajansı Sputnik'e yapılan açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri, Montrö Boğazlar Sözleşmesi'nin tarafı olarak sözleşmede Karadeniz'e giriş için öngörülen prosedürleri yerine getirdi. Türkiye, sözleşmeye uygun olarak Montreux'ün taraflarına Amerika Birleşik Devletleri savaş gemilerinin Akdeniz'den Karadeniz'e gideceğini ve geri döneceğini bildirdi denildi. Türk Dışişleri kaynakları, Amerika Birleşik Devletleri'nin iki savaş gemisini Karadeniz'e göndermek için Montrö Boğazlar Sözleşmesi'ne uygun olarak Türkiye'ye bildirimde bulunduğunu açıklamıştı. Kaynaklar, iki geminin ayrı ayrı on dört ve on beş Nisan'da Karadeniz'e çıkıp dört ve beş Mayıs'ta dönmelerinin planlandığını da aktarmıştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna konusunun konuşulduğu bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmeye dair Putin, Erdoğan ile görüşmesinde Ukrayna'yı provokatif eylemler yapmakla suçladı ve Montreux'ün korunmasının önemini vurguladı açıklaması yapılmıştı. Rusya ile Ukrayna arasında son dönemde gerginlik iyice arttı. Kiev Moskova'yı, Moskova Kiev'i suçlarken, Rus yönetiminin Ukrayna'nın doğusuna askeri yığınak yaptığı görüldü. Rusya ordusu, Ukrayna ile artan gerilim üzerine Hazar filosunun amfibi bot ve çıkarma gemilerini Karadeniz filosuna transfer etme kararı aldı. Rusya'nın Hazar filosuna ait ondan fazla amfibi gemiyi Hazar'dan Karadeniz'e transfer ederken Don ve Volga nehirlerini kullanacağı tahmin ediliyor. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.